Elif Hanım, Zeynep Hanım'ın bilgisi...
Tabii Şevval Hanım.
Ben hallederim.
Kenan Bey'i gördünüz mü?
Sizin odanıza gitti herhalde.
Tamam, teşekkürler. Ben de sana bunu söyleyecektim.
Bu ne zamandır sende?
Birkaç gündür söylemeye çalışıyorum aslında.
Ne zamandır sende bu?
Tamam bir dakika anlatacağım.
Çık dışarı.
Bilemedim ben sana ne diyeceğimi gerçekten. Ya, Kenan, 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 Kenan.
Dışarı çık. Dışarı çık. Bir daha sakın oynama. Çık dışarı. Dışarı çık.
Tamam bir dakika dur bir anlatayım.
Çık dışarı, dışarı çık.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.